Kultu ben sordum. Fekem kitabun enzelallahu teala. Allah-u Teala'nın indirdiği kaç kitap var? Kâle buyurdu. Mi'etü kitabın ve erbaatü kütübün. yüz dört kitap var. İşte bak o yüz dört kitap diye çocuklara Sıbyan Mektebi'nde bile okutuyoruz ya. Hepimize okuttular ya. İşte bu hadisten alınmış. Başka yerde bulamaz. yüz dört kitap. Ünzile ala Şi's. Şi's ebni Adem. Adem'in oğlu Şis'in üzerine indirildi. Ya da enzele yapalım o zaman. Ee, Allah-u Teala indirdi. Ala Şi's ebni Adem'e, Adem'in oğlu Şis'in üzerine hamsine sayfeten elli sayfa. Adem Aleyhisselam'ın oğlu Şis Aleyhisselam'a elli sayfalık Allah tarafından kitap geldi. Ve enzele indirdi ala Ehnuhin Ehnuh e, İdris Aleyhisselam'a selâtîne sayfeden otuz sayfa. Ve enzele indirdi ala İbrahim'e İbrahim Aleyhisselam'a aşra sahaife on sayfa. Suhuf diyoruz sayfeler. Ve enzele indirdi ala Musa Musa Aleyhisselam'a kablet Tevrat'ı. Tevrat'tan önce. Çünkü Tevrat e, Firavun'un elinden kurtulduktan sonra Tur Dağı'na çıktı. İşte Zülkade, Zülhicce ayında anlatıyoruz. otuz gün e, ibadet yaptı. Sonra ağız kokusu peyda oldu. on günle tamamlandı. Zülhicce'nin onuyla hani. O ondan önce e, ümmetine ne anlatacaktı ahkam? Yani helal haram ne yapacaklar, ne edecekler? Firavun'un elinden e, kurtulmayla Tevrat'ın verilme arasında, Tevrat'ın inzali arasında on sayfa indirdi. Anladım sen? Zaten Kur'an-ı Kerim'de onu söylüyor. Suhufi İbrahim ve Musa. İşte İbrahim Aleyhisselam'a suhuf indirildiği zaten herkes biliyor da Musa Aleyhisselam'a da Tevrat'tan önce sayfa indirildi. Çünkü neden? Ayette diyor ki Musa'nın sayfaları diyor. Onlar, onlar da Kur'an'da yazıyor diyor yani mana olarak diyor. Venzelet Tevrate vel İncil'e ve Zebura vel Kur'ane, bir de dört kitap indirdi. Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an. Tevrat'tan önce zaten büyük kitap olarak indirilmiş yok.